Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktaracağım. Hepinize iyi pazarlar dilerim. Belmont'u ve diğer Amerikan yarışlarını geri dönük olarak da incelediğimde dün de anlattığım olaylar var idi ki e, bazı atların bunların şirketlerine koştuğunu, favorilerini, özellikle de favori atların, A G F alan, bizdeki A G F alan atlar da aynı şekilde e, bazı yarışlarda kasıtlı olarak yapıldığını net olarak tespit ettim, bilginiz olsun. Yani A G F çıkan her at tektir aslında. Kazanması gereken atlardır. Ama e, ne yazık ki enseye bastırılıyor. Her yarışta değil. Ama özellikle Irad Ortiz, bu çocuğun atları favori çıkıyor haliyle. Çocuğun da günahı da yok aslında. Gelmedi. Yani bas dedikleri zaman basar. Dikkat edin derim bu Amerika yarışlarında. Tek gelirse eyvallah. Tek gelmezse kendinizi üzecek kadar büyük rakamlarla iştirak etmeyin. Ki bu bizde de var böyle şeyler. Bizim yarışlarımızda. At yarışıdır sonuçta. Ne olursa olsun. Birinci koşu yedi nolu Safkan bariz kazanır da yarıştan çıkmaz ise kazanması gerekir. Böyle bir grubu bulmuş. Benim tablolarımda, benim çıkan tablolarımda bu atlar kazanırdılar. altı rakip yedi eksik koşarsa görebildiğim Safkan. İkinci koşu maiden dişi tek ikinciliği aldı handikap grubun üzerinde bariz kazanır da tek olur da. İşte şirkete koşmazsa diyeceğim, artık bu cümleyi kullanayım. Ee, bu A G F şirkete koşmazsa, terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır. bir, iki, altı rakip olarak önereceğim safkanlar. Eksik koşturulur ise. Üçüncü koşu şartlı. iki nolu safkan verdiği aradan etkilenmez ise grubun üzerinden net kazanırdı. Bu da tek olur. altı yaşında hala e, maiden duruyor. Gördüğüm kadarıyla geçmiş yarışlarına bakmadım. E, aradan etkilenmezse dört, ikinin yerine geçer, iki eksik koşar ya da yarıştan çıkar ise. beş, yedi, sekiz bunlar da bu grubun sürpriz atları görebildiğim kadarıyla. Ve diğerleri birbirine yakın atlar. Dördüncü koşu şartlı mücadele beş ve on iki arkadaşlar. Ben de kazanırda çıkan, favori çıkan safkanlar. Çıkacak atlar vardır illaki, benim aldığımda yoktu. Artık yerine siz yazacaksınız. Diğer atlar sekiz, on dört, iki, on ve diğer atlar artık bunlardan sonra. Yazımını size bırakırım. beş, on iki, on iki, beş. Bunlardan birinin kazanması normal sonuçtur benim tabloma göre.
Beşinci koşu maiden satış. dört yaşında atlar var maiden'da. dört nolu safkan tek yarışı aldığı handikap puanı grubun üzerinde hazırlamışlarsa kazanabilir. Nokta. Rakip dokuz yedi eksik koşar yarıştan çıkarsa dört yaşının avantajıyla koşuyorlar. Rakip olur. on üç yaşlıların kaliteli atı sürprizi on Irat Ortiz'de yapar. Favori değil, Irat Ortiz koşturur. Bu safkanların dışına hepsiyle çıkılır arkadaşlar. Sürpriz beklentisi bu dört safkandan sonra var. Bunlardan herhangi birinin kazanması olağan sonuç oluyor. Bu maidenlarda oluyor. Yani az atla geçecek arkadaşlara bu dört, dört yaşında olan atları öncelikle yazmanızı öneririm. Altıncı koşu şartlı mücadele. Burada da biraz karışık gördüm ama bir ekürlerden bir, dört kazancı yüksek, kalite puanı hala güzel. bir dört kalite puanı grubun üzerinde olan yedi iki. Öncelikle önereceğim safkanlar oldular bu grupta. Zor bir grup görebildiğim bu. beş bu atlardan sonra Louis Saezli. altı, on, sekiz bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Ve diğer atlar, onların da şansı var. Zor bir yarış. Hani kolaya ya da az atla geçeceksek önerdiğim safkanları da tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. bir, dört, yedi, iki, iki, yedi sürpriz atlarımız. Ve diğer atlar. yedinci koşu üç A G F favori kazanabilir, itirazım yok. Bir tane rakip önereceğim, bırakacağım burayı. iki. Bu atı üçü geçme kapasitesini, bu A G F'yi geçme kapasitesini gördüm. üç iki iki üç son ayak dışına çıkmaması gerekir. üçe A G F'nin ağırlığı, o dediğim şirket olayı girerse yarış ikiye kalır. Görebildiğim program böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Ee, bir de yerli, yerli yarış vermiyor musun diyor soruyorlar. Soruyorsunuz da videonun altında açıklama var, okuyabilirsiniz. Orada her şey yazıyor arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.